Cesur yürekli, mücadeleci, dayanışmacı ve direnişçi kız kardeşlerimiz. Platform adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizleri otopsi raporu dahi babasına gösterilmeyen Mahsa Amini ve direnen, yaşam hakları elinden alınan tüm kadınlar adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Mahsa Amini ve yaşam hakkı elinden alınan tüm kadınlar adına Avukat Ayşe Dağ ile aramızda bunun üzerine söyleyecek sözleri var. Kendisini mikrofona davet ediyorum.
yirmi yedi yaşında bir kızım var. Mahsa Amini'nin ölümü benim e, kızım nedeniyle beni çok üzdü. O yüzden e, bu konunun üzerinde durmak istedim. Bugüne kadar Türkiye'de bu yaşta veya bizim yaşımızda çok kadın öldürüldü ama yani bu artık tuz biber oldu. Yani bu e, dini semboller, e, erkek egemen iktidarlar nedeniyle e, ola gelen bu ölümlerin önüne geçmek için birleşmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, birlikte olalım, e, hukuki haklarımızı kullanalım istiyorum. E, direnmek gerekiyorsa direnelim istiyorum. Bunu yapabilmek adına toplanmak istiyorum. Yani hepimiz, hepimiz bir olalım, görüşümüz ne olursa olsun. Ama bu egemenliğin e, karşısında durabilmek için direnelim ve birleşelim lütfen.
Elinden çalınan hayatlarının mücadelesini vermekteyiz. Onlar yitip gitse de yarım kalan umutlarının inşası için bir aradayız. Mehmet Çiçek tarafından Atatürk Mahallesi'nde öldürülen otuz beş yaşındaki Zehra Çiçek ve arkasında kalan çocuklarının feryatlarının sesi için bir aradayız. İsmi haber sitelerinde N S olarak kayda geçen katilin pompalı tüfekle oğlunun gözünün önünde öldürdüğü Çalışlılı Esma Seda'nın yarım kalan hayatı için bir aradayız. Sosyal medya paylaşımlarına kızan kocası tarafından genital bölgesinden vurulan Didimli Filiz Girgin, henüz iki ay evliyken henüz nedeni bilinmeyen bir nedenden dolayı boğazı kesilerek öldürülen Koçarlılı Necla Aydoğdu ve nice kadının yarım kalan hayatları bizi bugün burada topladı. Kadınlar artık bilinmeyen bir neden nedenden dolayı öldürülmemeli. Erkeğin içinde çözemediği şiddetin gerekçesini bilinmeyen bir neden olarak kabul etmiyoruz. Platformumuzun bu ve bundan sonraki buluşmalarında umudumuz kadınların başarısını konuşmak olacaktır. Bu amaçla sizleri şu an aramızda bulunan Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu temsilcisi ve aktivist Melike Hepdemir'le tanıştırmak istiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi alkışlarla ve havai fişeklerle bu ülkede kabul edilmişti. Ve ülkemizde, yani dünyada ilk imza atan ülke Türkiye'ydi. Peki bu neydi? Kısacası toplamı önleme, Koruma, kovuşturma ve bir ek daha vardı, siyasi. Yani politikalar üretme. Daha öncesi kadın şiddet görmeden bir yere varması için ayrıca ve korunması için önlemler alınmalıydı. Peki koruma ne oluyor? Koruma da şiddet gördüğü zaman bu kadının bir sığınma evine alınması gerekirse, eşine karşı uzaklaştırma çıkarılması. Fakat tabii ki İstanbul Sözleşmesi varken biliyorsunuz iptal edildi. Kadının beyanı esas olduğu için işlemler yapıldı. L G B T'liler üzerinden cinsiyeti karıştırarak bunu yok etmek için elden gelen yapıldı. Halbuki İstanbul Sözleşmesi'nin sadece bir yerinde, bakın hanımefendiler, tek bir yerinde diyor ki savunmasız insanları seçer. Parantez açıklıyor. Diyor ki engelliler, doğru, kaç tane engelli tecavüz edilmekte, başlarına neler gelmekte. Engelliler, şiddet gören kadın ve çocuklar, ev içinde olan, aile içinde olan erkek çocuk da dahi olsa, hatta erkek de olsa, onlarla ilgili koruma kararlarının çıkması, yani failler bunları seçiyor diyor ya, madde kullananlar ve orada diyor ki bakın lezbiyenler, eşcinseller bir tek burada var. Başka İstanbul Sözleşmesi'nin içinde katiyen o konuyla ilgili hiçbir şey yok. Yok yani. Ama maalesef bazı kesimler onları daha çok öne çıkararak ya da işte eşcinseller evlenecek diyerek, hatta geçenlerde bir toplantıdaydım yine konuşma yapmak için. Kadın dedi ki iyi ki İstanbul Sözleşmesi kalktı. Niye? E dedi eşcinseller evlenecek de böyle bir şey yazmıyor ki orada.
Ben sözlerime bu ülkede kadınlar ölmesin diye mücadele eden kadınları selamlayarak başlamak istiyorum. Arkadaşlarım, biraz sonra ekonomiyi de anlatacağım. Bu ülkede her gün bir kadın öldürülmektedir erkek egemen ideoloji, erkek ideoloji yüzünden. Emicimi yok. Bunu sorgulayacağız. Biz bu toplumun yüzde ellisini oluşturuyoruz. Eşit, adil, özgür bir Türkiye istiyoruz. Diyoruz ki kadınıyla erkeği eşit olan bir ülke istiyoruz. Yüzde elliyiz. Ama ekonomi bizim değil. Malın sahibi biz falan değiliz arkadaşlar. Rakamları vermeyeceğim, çok yüksek. Biliyor musunuz dünyadaki sermayenin bile binde birine zor sahibiz.
Peki biz çalışmıyor muyuz? Biz kadınlar üretmiyor muyuz? Biz çalışıyoruz. Biz çocukları, biz eşleri, biz evin işlerini, biz sokağı, biz yaşamı, hayatı yeniden kuranlarız. Onun için diyoruz, kadın ve özgürlük. Bu kavramlar bizi geleceğe taşıyacak. Sadece Ağustos ayında Aydın ilinde, Batı'nın en gelişkin ilinde beş tane kadın öldürüldü. Bu nedenledir ki kadınlar ekonomiyle yakından ilgiliyiz. O yüzden biz diyoruz ki evet, sigorta haklarımız verilsin. Biz diyoruz ki emeğimizin karşılığı ödensin. Aile sigortasından bahsediliyor. Bu sigorta her nasıl olacaksa. Ama şurada kadınların birçoğunu tanıyorum. Dışarıda çalışanlar, günlük işçiliğe gidenler, temizlik yapanlar. Ama hiçbir kadının sigortası yok. Sen mi çıkarılacak? Kadın arkadaşlar.